Alimlerden biri, sabırdan daha faziletli ne olabilir? Çünkü onu Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim'inde doksandan fazla yerde zikretmiş, bunun dışındakileri o kadar sıkça anmamıştır. Tevbenin sağlıklı olması, bütün bu yüceliğine rağmen yine de sabrı içine alır demiştir. Sabrın her çeşidi olan ve verilen nimetleri Allah'a isyanda kullanmamayı gerektiren nimetlere karşı sabır da tevbenin sıhhati içinde yer alır. Sehl bin Abdullah şöyle der: Afiyet ve iyiliklere karşı sabretmek, bela ve musibetlere karşı sabretmekten daha güçtür. Ashab-ı kiramdan bazılarından, sıkıntı ve güçlüklerle imtihan edildik, sabrettik. Ama bolluk ve genişliğe müptela olduğumuzda sabredemedik dedikleri rivayet edilmiştir. Rıza ve gadaptan orta yola riayet, insanların övgüsüne karşı direnme, bela ve musibetlere tahammül için gösterilen sabır da sabrın çeşitlerindendir. Tevazu ve zül, tevbeye dahil olmasa da zühdün içinde bulunur. Tevbe makamında geçen ve anlatılan güzel makam ve hallerin hepsi aynı zamanda zühde de vardır. Çünkü zühd, yukarıda zikrettiğimiz iman ve tevbeden sonra gelen dört esasın üçüncüsüdür. Sabrın hakikati, nefsin itminana ermesinden, onun itminana ermesi tezkiye edilmesinden, nefsin tezkiyesi de ancak tevbeyle ortaya çıkar. Nefs, tevbe-i nasuh ile tezkiye edildiği zaman karakterindeki kötü huylar kaybolur. Sabrın azlığı, nefsin kötü huylarından, iyiliklere karşı direnmesi ve isyan etmek istemesindendir. Tevbe-i nasuh, nefsi yumuşatır. Ondaki tabii özellik ve kötülükleri çıkararak yumuşaklığa sevk eder. Çünkü nefs, murakabe ve muhasebeyle saflaşır. Heva ve hevese tabi olmakla tutuşan ateşi söner. Nefs bu itminan haliyle rıza makamına ulaşır, gücü yettiği kadar mutmainne vasfını kazanır. Ebu Abdullah Ennebbacı, Allah'ın sabırdan utanan, gereğini yerine getiremedikleri için ve kaçınan kulları vardır. Rızadaki güçleri nispetinde sabırdan bir şeyler almaya bakarlar demiştir. Ömer bin Abdülaziz şöyle der: Kaza ve kaderin şahsıma takdir ettiği şeyler dışında asla sevincim olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'a tavsiyesinde şöyle buyurdu: Rıza konusunda amelini yakinle ve yalnız Allah için yap. Eğer bu olmazsa sabra yapış. Çünkü sabırda çok büyük hayırlar vardır. Diğer bir haberde Hazreti Peygamber'den şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allah'ın taksim ettiğine rıza göstermekten daha hayırlı bir şey kimseye verilmemiştir.
Rızanın fazileti ve şerefi konusundaki haberler, rivayetler ve hikayelerde anlatılan şeyler sayılamayacak kadar çoktur. Rıza, tevbe-i nasuhun semeresidir. Kul, tevbe-i nasuhtan geri kaldığı sürece rızadan da geri kalır. Buna göre tevbe, sabrın halini de, makamını da, rızanın halini de, makamını da içine alır. Havf ve reca, yakin ehline has değerli makamlardan iki yüce makamdır. Bunlar da tevbe-i nasuhun içinde meydana gelir. Çünkü kulun korkusu tevbeye yönelişinden hasıl olur. Eğer korkusu olmazsa tevbe de etmez, recası olmazsa korkmaz. Reca ve havf bir müminin kalbinde mutlaka bulunması gereken iki haslettir. Tevbesinde istikamet bulunan kişinin havfı ve recası mutedil olur. Hazreti Peygamber can vermek üzere olan bir adamın yanına geldi de kendini nasıl hissediyorsun diye sordu. O da kendimi günahlarımdan korkar, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden de ümit var olarak hissediyorum cevabını verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müminin kalbinde şuracıkta bu iki şey, Allah'ın kuluna umduğunu vermesi, korktuğundan da emin kılması ancak birlikte bulunabilir cevabını vermiştir. Mallarınızı Allah yolunda harcayın, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayet-i kerimesinde, kişinin kendisini elleriyle tehlikeye atması, kebair işleyen bir kulun artık ben helak oldum, bittim, bana amelim fayda vermez demesi şeklinde açıklanmıştır. Tevbe eden kimse önce korkar, sonra tevbe eder ve Cenab-ı Hak'tan mağfiretini ümitle bekler. Tevbe eden bir kul, korkan ve uman biri olmadığı müddetçe tevbe etmiş olmaz. Masiyet ve kötülüklerden organlarını çekerek tevbe eden bir kul, Allah'tan kendisine itaat etmek üzere nimetleriyle yardım ister. Sonra verilen nimetlere şükreder. Çünkü organlardan her biri ayrı bir nimettir. Onların şükrü ise kötülükten uzak tutmak, ibadet ve itaatte kullanmaktır. Yani Allah'ın nimetlerine böyle şükreden bir kul, istikamet bakımından tevbe eden kişiden daha üstündür. Tevbe makamı bütün makamları topladığına göre onun içinde bulunan şeyleri şöylece sıralayabiliriz. Zecr hali, intibah hali, teyakkuz hali, nefse muhalefet, takva, mücahede, fiillerin ayıplarını görme, inabe, sabır, rıza, muhasebe, murakabe, riayet, şükür, havf ve recadır.
Tevbe-i nasuh yürekten yapılır ve sahih olursa nefs tezkiye edilir, kalbin aynası parlar, dünyanın kötülüğü ondan uzaklaşır. Bu dereceye eren kimse zühdü elde eder. Tevekkül ancak zahitte gerçekleşir. Zahid, mevcut olana değer vermesiyle değil, kendisine vaat olunana güvenmesiyle zahid olur. Allah'ın vaat ettiklerini sükunetle beklemek, tevekkülün ta kendisidir. Kul tevbe-i nasuhtan sonra kendisinde gerçekleşmeyen bazı makamlar varsa, onları da dünyaya karşı gösterdiği zühd ile ikmal eder. Ebu Mansur, Muhammed bin Abdülmelik bin Hayrun, Abdullah bin Büreyde radıyallahu anh'ten naklen şöyle dediğini rivayet etmiştir. Resulullah bir savaştan geldi. İlk defada Hazreti Fatıma'yı ziyaretle işe başladı. Onun evde bir perde ihdas ettiğini ve eline normalden fazla takılar taktığını görünce geri döndü ve içeriye girmedi. Sonra bir kenara oturdu, önündeki yere bir şeyler yapmaya başladı. Bunu yaparken ben ne yapıyorum? Çevremdeki insanlar ne yapıyor? Dünyaya karşı ben onlara ne söylüyorum? Onlar ne yapıyorlar? Diyordu. Hazreti Fatıma, Efendimizin evdeki perde ve elindeki takılar yüzünden geri döndüğünü görünce perdeyi ve takıları Hazreti Bilal'e gönderdi ve ona, Hazreti Peygamber'e git, şunları götür ve bunları benim tasadduk ettiğimi, istediği yere vermesini söylediğimi söyle dedi. Hazreti Bilal onları Hazreti Peygamber'e getirdi ve Hazreti Fatıma'nın bunları tasadduk ettim, istediğin yere koy, istediğin yere ver dediğini söyledi. Hazreti Peygamber de anam babam hakkı için doğru olanı yaptı. Git bunları sat buyurdu.